Kronik farenjit boğazımızın arkasında, direkt küçük dilimizin, bademciklerimizin arkasındaki farinks dediğimiz alanda böyle yanma. Gördüğümüz bu bölge farinks bölgesi. Farenjitin neden olduğu, farenjit bulgularının oluştuğu. Kronik farenjit genelde kronik tonsilitlerle karışır. Kronik farenjit şu bölgenin yangılarının olduğu yerdir. Akut tonsilitler ise bademciklerin olduğu yerlerde iltihap olur. Mesela şurada görüldüğü gibi beyaz akıntılar vardır. Böyle bir şikayet bademcik iltihabıdır. Şu bölgedeki yangılar ise farenjitin. Yaz aylarında kronik farenjit genelde her mevsimde gözükebilir ama yaz aylarında ciddi sıkıntılar oluşturabiliyor. Kronik farenjit ne demek diye bir soru sorulabilir. Kronik farenjit boğazımızın arkasında, hemen dilimizin arkasında, bademciklerimizin arkasında, küçük dilimizin arkasında olan boğaz bölgesine farinks bölgesi diyoruz. Bu bölgedeki yangılara zaman zaman boğazda ağrı, kaşıntı, gıcık, tırmalanma, takıntı, kıl hissi, sanki boğazda bir yabancı cisim varmış gibi bir his oluşturuyor. Ve bu da ciddi hastalarımızda sıkıntı ve eziyet oluşturuyor. Yaşam kalitesini de bozuyor. Şimdi kronik farenjit özellikle yaz aylarında daha da problem oluşturuyor. Bunun sebebi de havaların aşırı derecede kuru olmasından dolayı. Kuru olduğu zaman da ağızdan nefes aldığımızda boğazımız daha da kurumakta ve o farinks bölgesinde zaten nezelmiş durumda kronik farenjite bağlı olarak o bölgelerde daha ağrılar, daha bu anlattığım şikayetler oluşmakta. Bunun çaresi ne demek? Tedavisi nasıl yapılıyor? Bunun tedavisi kronik farenjitte özellikle bol sıvı almak lazım. Bunun bir de stres, sıkıntıdan uzak kalmak lazım. Midede reflü varsa bunların tedavi edilmesi lazım.
Bunlar yapıldığı zaman hastanın bir de bizim medikal bir takım ilaçlarımız var. Bunları uyguluyoruz. Bunlar yapıldığı zaman hastanın genelde yaşam kalitesi düzeliyor. Şimdi hastalarda, kronik farenjitli hastalarda şöyle bir korku da var. Hastalar genelde bu ağrıları uzun süre çektikleri için ve ağrılar düzelmediği için genelde korkuyorlar. Acaba boğazımda kötü bir şey var mı? Kanser oldum mu? Gibi kötü hastalığa yakalandığın gibi sorular oluyor. Ve bize hastalar da bu şekilde geliyor. Ben de hastalarıma şunu diyorum. Bu hastalık genelde literatürde öyle çok kötü hastalığa dönüşmüyor. Yani çok fazla kansere dönüşmüyor ama şöyle bir şey var. Bizim söylediğimiz o kurallara uymazsanız, yani kendiniz stres sıkıntıdan uzak kalmazsanız, bol sıvı tüketmezseniz, bu kurallara uymazsanız genelde geçmiyor. Geçmediği için de bu şikayetleri çekiyorsunuz ve yaşam kaliteniz sürekli düşüyor. Bunları söylüyorum. Hastalarıma da bu yönde telkinlerde bulunuyorum. Yani işte gördüğümüz gibi kronik farenjit damarlanma artmış. Şurada küçük burjonlar var, çıkıntılar var.